İzmit Belediye Meydanı'ndayız. Biz yılbaşı ruhuna uygunuz şu an. Çok coşkuluyuz, mutluyuz. Arkamda Kapadokya balonu var. Buraya gerçekten şu an e, aileler çok yoğun ilgi gösteriyor. Hatta mutlular mı? Merhabalar. Nasıl geçiyor yılın son günü? Çocuklar, nasılsınız? İyiyim ben de. Mutlu musunuz? Yeni yıla giriyoruz. Eğleniyor musunuz burada?
Çok eğleniyorum.
En çok neyi beğendiniz burada?
Ben buradaki her şeyi çok beğendim.
Gerçekten mi? Işıl ışıl değil mi burası?
Evet.
Peki başka bir şey söylemek isteyen var mı çocuklar? <laughs> Tamam. Evet, gerçekten özellikle çocuklar çok eğleniyorlar. Şöyle Kapadokya balonunu gösterelim.
Anne.
Burada gerçek bir deneyim var. Çocukların heyecanları eğleniyor.
Gelmiyor sanki.
Merhaba. Merhaba, ufaklık, nasılsın? Nasılsın? Nasıl geçti? Neler gördün? Anlatır mısın bize?
Bana bak,
Evet, video çekiyorum. Anlatabilir misin? Öyle. Bence sen mutlusun, güzel geçmiş gibi. Biraz korktun mu? Peki. Kapadokya balonunda şu an çok e, ciddi sıra var. İnsanlar yoğun ilgi gösteriyor. Ayrıca tam e, Kapadokya balonunun yan tarafında e, çocuklar için boyama etkinlikleri yapılıyor. Yüz boyamalar var şu anda. Evet, İzmit Belediye Meydanı'nda Kapadokya balonumuz, e, dev yılbaşı ağacımız, e, atlı karıncamız, e, Edebiyat Sokağı'nda, kar küremiz Sabriye Hanım Parkı'nın ucunda yürüyüş yolu tarafında, e, fotoğraf çekim noktalarımız var. Yine her yerde ısıtıcılarımız var. E, bu gece üşümeyeceğiz. Bunun garantisini veriyoruz. Gerçekten her noktaya ısıtıcılar koyduk. Ayrıca Starbaş tarafından e, iki noktada hizmet veriyoruz. Yine bu akşam ikramlarımız da olacak vatandaşlarımız için. E, ücretsiz salep, mandalina, sıcak çikolata, e, kuru fasulyeli pilav ikramlarımız olacak. E, burada olacağız, hep birlikte çok eğleneceğiz. E, ayrıca D J'lerimizin sahne olacağı yeri gösterelim.
Görüyorsunuz. Gerçekten çok yoğun. Çocuklar Kapadokya balonunu çok sevdiler.
Ha. Bak sen de.
Evet, arkamda gördüğünüz alanda e, bu akşam D J'lerimizin sahne alacağı e, yer ve burası da yine tamamen kendi emekçilerimizin, işçilerimizin, İzmit Belediye personelinin emekleriyle oluşturuldu. Dün bütün gece bununla uğraştılar. Çok da güzel oldu. Ee, biz çok beğendik. Bu akşam hepimizi yine burada üç ayrı D J'imiz sahne alacak. Saat sekizde, dokuzda ve son D J'imiz on birde sahne alacak. Ondan geriye hep birlikte sayacağız. Ve e, hatta e, gece yarısından sonra da devam edecek. Ayrıca sürprizlerimiz de olacak. E, havai fişeklerimiz olacak. Çok eğleneceğiz. Ve üşümeyeceğiz. Israrla söylüyorum. Her yerde ısıtıcılarımız var. E, şu an burası gerçekten hareketli. Böyle da gösterelim. Emekçilerimizin yaptığı süslemeler. Ayrıca e, Sabriye Parkı'nın içerisinde de yine e, kendi e, emekçilerimizin yaptığı oyun parkurları, oyun park alanlarımız var. Onları da bir gösterelim. Baksana geyiklere. Evet, buradalar. E, o konuda kimsenin şüphesi olmasın. E, bu gece kimsenin üşümemesi için her noktada bunlardan olacak. Parkın içerisine girelim. Ve parkın içerisinde çok çeşitli alanlarımız var. Yine bunlar da tamamen İzmit Belediyesi personelinin kendi öz gücüyle yaptığı, emekleriyle yaptığı alanlarımız var. Onları bir göstereceğiz. Buralar şimdiden çok hareketli.
İmar durumunu
Akşam daha da hareketli olacağını düşünüyoruz. Mesela yine kendi müdürlüklerimiz, Park Bahçeler Müdürlüğü, Dur, Temizlik İşleri Müdürlüğü, Fen İşleri Müdürlüğü,
Tamam, şuraya girelim.
Kültür Müdürlüğü, Halkla İlişkiler Müdürlüğü, birçok belediyemizin neredeyse tüm müdürlükleri ortak bir iş çıkardı.
Evet, ayrıca park, e, Edebiyat Park, e, Edebiyat Sokağımızda yine biz daha önce de yapmıştık bunu. Kırmızı halı serdik vatandaşlarımız için. O da yoğun ilgi görüyor. Hatta yürüyüş yolundan geçen vatandaşlar buradaki ışıklandırmayı ve e, coşkuyu görünce hemen sokağa giriyorlar ve mutlaka fotoğraf çektirip ayrılıyorlar. Ayrıca bir de karaoke alanımız çok yoğun ilgi görüyor. Selfie çekme alanlarımız var. Oralarda çok yoğun ilgi görüyor. Ee, buranın bir iki saate kadar, yaklaşık bir saat sonra daha cıvıl cıvıl ışıl ışıl olacağını düşünüyoruz. O yüzden tüm İzmit'i buraya bekliyoruz. Gelin hep birlikte iki bin yirmi altı yılına merhaba diyelim. Evet, ışıklarımız yandı.